Evet, o zaman olumlu cümle kurmaya başlayalım. Ben her sabah süt içerim. I drink milk every morning. Ben her sabah süt içerim. I olduğu için fiilimizi olduğu gibi yazdık. Biz her yaz tatile gideriz. We go on a holiday every summer. Biz her yaz tatile gideriz. Onlar ödevlerini her gün yaparlar. They do their homework every day. Onlar her gün ödevlerini yaparlar. Biraz da he, she, it'li cümleler kuralım. Benim babam her gün çalışır diyelim. Benim babam my father. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta. He, benim babam. He bir erkek olduğu için he'den sonra gelen fiilimize s takısı getireceğiz. Peki çalışmak fiilimiz neydi? Work. Work'e o zaman hemen s ekleyelim. My father works every day. Peki şu cümleyi kuralım. Benim kız kardeşim sabah 8'de uyanır. My sister. Benim kız kardeşim. Uyanmak fiilimizi hatırlıyor muyuz? Uyanmak. Yataktan kalkmak. Evet. Doğru. Wake up. Peki wake. Son harfinde sesli bir harf var. O zaman S takısı getiriyoruz. Wakes up. Çünkü benim kız kardeşimi she olarak düşünüyoruz. He, she, it'ten sonra gelen fiile S takısı ekliyoruz. My sister wakes up at 8 o'clock in the morning.
Benim arkadaşım akşam televizyon izler. Yazalım. My friend. Ben bir arkadaşımdan bahsediyorum. Yani bu arkadaşım he de olabilir, she de olabilir. Tekil olduğu için, yani he veya she olabileceği için bundan sonra gelen fiile yine s takısı ekleyeceğim. Peki televizyon seyretmek neydi? Televizyon seyretmek. Watch. My friend. Hatırlayalım. Watch. Son harflerine bakarak ne koyuyorduk? Watch s. Watches. My friend watches TV in the evening. In the evening. Benim arkadaşım akşam televizyon seyreder. Evet, sanırım olumlu cümleyi anladık. Olumlu cümlede I, you, we, they kişilerinden sonra gelen fiilimiz olduğu gibi kalıyor. Fakat he, she, it'ten sonra gelen kelimelere, fiillere son harflerine göre S, ES ya da IES takılarını ekliyoruz. Şimdi gelin negative sentence, olumlu cümleyi nasıl kurarız buna bakalım.